Merhaba arkadaşlar. Böylece bayram haftasına hoş geldin diyerek yeni videomu başlatıyorum. Yaprak sarmamı yaptım. Lütfen bir önceki videomu izleyip desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Evet, ilk önce bir alışveriş yapacağız. Sonra biraz Çorlu gezisi yapacağız. Böyle güzel hazırlandığım etek, gömlek ve beyaz ve siyahlara büründüm. O zaman çıkabiliriz. Market alışverişi var. Onları yapacağım. Sonra biraz da Çorlu tarafı gezelim. Akşam yemeğim zaten hazır. O yüzden çıkabiliriz diye düşündüm. Mert'le de Özkan arabaya bakıyorlardı. Bilmiyorum, bakalım formülü bulabilmişler mi diye. Ay terazide bu arada. Adalet, denge, nezaket, naziklik ön planda. Haydi o zaman gidebiliriz. Geldim böyle. Bayağı da bir kalabalık. Özkan aradı ama hemen şöyle bir göstereyim size. Bayağı da bir kalabalık. LC'den aldım ben alacaklarımı. En çok da burayı seviyorum mağaza olarak. Bizim orada LC'de beyaz böyle fistodan bir etek bulmuştum uzun. Orada kalmamıştı ama burada yine Rabbim karşıma çıkardı. 300 liraydı, onu aldım. Bir tane de mor bir şort aldım böyle dışarıda yürüyüşe çıktığım zaman giyerim diye. Mertler de Kazador'dan da kendilerine bir... Aha da geldi Mert.
Hanımefendi, tanışmak istiyorum sizinle. Ünlü olmuşsunuz.
Tanışamıyoruz.
Niye?
Kimsiniz?
Ben sizin çok seven takipçinizim. Çok izliyorum sizi.
Öyle mi? Öyle mi? Özkan Bey hayırdır canım?
Ben sana demedim mi çıkmayalım Arife günü diye?
Ya çıkacağım tabii ya. Gezeceğim. Başka ne yapacağım ya?
Yok be, ben abarttım da.
Evet. Şimdi böyle hem yemek sonrası bir yürüyüş yapalım dedik böyle.
Tamam. Tamam, yürüyerek gidiyoruz.
Yürüyüş ayakkabılarımı giydim.
Hadi görüşürüz.
Böyle Özkan'la da birlikte çıktık. Kimle konuşuyordun?
Emre ile konuştum ya.
Heh. Hava mis gibi. Böyle örgü çantamı da aldım. Böyle taktım. Bu sefer böyle yapmak istedim.
Çabuk.
Evet. Şimdi böyle mis gibi bir havada hem tatlımızı alalım hem de yemek sonrası bir yürüyüş yapmış olacağız. Hepinize günaydın. Kurban Bayramınız hepinize sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçsin. Yılın son dini bayramını da karşıladık çok şükür. Tamamlamayı nasip etsin diyorum. Mutlulukla, huzurlukla. Evet, ben Kurban Bayramı olduğu için şöyle çok güzel dünden et almıştım. Kuzu eti. Şöyle güzelce kavurmaya başladım arkadaşlar. Kahvaltımızda kavurma var. Tabii ki Kurban Bayramı olduğu için herkesin ibadetini de kabul etsin. Kesilen tüm kurbanlıklar kabul olsun inşallah. İbadetler.
Evet. Derimi ilk önce güzelce çektirdim. Sonra üzerine sıvı yağ, zerdeçal. Lütfen zerdeçalı hiçbir yemeğinizde eksik etmeyin. Sağlık açısından da çok faydası var. Üzerine karabiber ve kırmızı toz biber döktüm. İlk önce biraz böyle güzelce kavuracağım bunu. Kavuracağım sadece. Başka hiçbir şeyi yok. Bu kadar güzel. Hem çay, yanında domatesi, hıyarı. Güzel bir artık biliyorsunuz yazın vazgeçilmezi domates, hıyar, biberler hepsi kahvaltıda çok güzel gidiyor. Bu şekilde güzelce kavurup kahvaltımızı bu şekilde yiyeceğiz inşallah. Yılın son dini bayramını da karşıladık. Çok şükür hayırlısıyla tamamlamayı nasip etsin. Çoğumuz tatilde, çoğumuz evde. Biz evdeyiz ama bayramın 3. günü bir Saros tarafına gidip bir deniz yapalım istiyoruz. Bakalım hayırlısı ama bugün ailece bayramlaşma vakti tabii ki. Çayım da demlendi. Hepinize şimdiden tekrar iyi bayramlar diliyorum. Bayram sofrası. Teyzemin bayram sofrası hazır. Canım benim, ellerine sağlık canım benim. Bak teyzem hemen bize bayram sofrası hazır. Bunlar görmedim, duymadım, bilmiyorum, etmiyorum. Aç ellerini bakayım. <laughs> Zeynep sen doyurdun mu? Hadi bakalım. Teyzem ellerine sağlık canım. Evet, bayramın ikinci gününden hepinize merhaba. Bizim bu Trakya bölgesinde yağmur başladı. Şöyle göstereyim sizlere de mis gibi. Bugün Trakya bölgesi yağmurlu deniliyordu. Hava durumu artık şaşmıyor hiçbir şekilde. Ve yağmur başladı, böyle sizlerle de paylaşayım. Ama gökyüzü açık değil mi?
Öğleden sonra açabilir. Belli olmaz.
Çok güzel yağıyor ve toprak kokusu da geliyor şu anda. Çok güzel yağıyor. Gökyüzü de aydınlandı. Evet. Zaten kurban bayramlarında mutlaka yağmur genelde oluyor. Olsun zaten. Doğada yağmur yağması iyi. Şimdi ben böyle şöyle peynirli bir poğaça yapacağım. Mayalı bir hamurdan. Şöyle sütümü ısıtıyorum. 2 bardak süt. Bir su bardağı da ılık su, yumurta, maya, toz şeker, tuz. Hepsini bir arada yoğurup mayalanması için bekleyeceğim. Çay keyfine devam. Sizin bayramınız nasıl geçiyor? Dün tamamen bayramlaşma vardı. Akşam da evdeydik. Bugün de işte böyle yağmur havasında birlikte günümüze devam ediyoruz. Sizlerin de nasıl geçtiğini öğrenmem için tabii ki yorumlarda buluşalım diyorum. Görüşürüz.
Mayalı hamurumu hazırlamaya başladım ben. Çay eşliğinde tabii ki. 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 2 yumurta akı, 1 su bardağı sıvı yağ. Şimdi şöyle toz mayamı da döküyorum üzerine aktifleşmesi için. Ve tabii ki 1 yemek kaşığı da şöyle şekerimi döküyorum üzerine ki aktifleşme başlasın. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Böyle güzelce sütümü mayayla aktifleşmesi için çırpmaya devam. Dolabımda çünkü yiyecek fazla bir şey kalmadı. Ben de böyle bir peynirli bir poğaça yapmak istedim. Şimdi bu güzelce mayalansın. Mayalandıktan sonra aralarına peynir koyup güzelce rola şeklinde sarıp hamurumuzu yumurta sarısı sürüp güzelce bir mayalı bir poğaça peynirli yapıyoruz. Bayramın ikinci günü tabii ki serin güzel bir hava, yağmurlu hava. Böyle günümüze devam. Önemli olan sağlıklı olmak. Ay Akrep Burcu'nda devam ediyor derinden. Kuşkucu hallerimiz ve sezgilerimizin arttığı zamanlardayız. Bu şekilde günümüze devam. Değişim, dönüşüm, aniden değişimler, dönüşümlerde yaşayabileceğimiz zamanlar. 8. evi de temsil eder ayrıca Akrep Burcu olduğu için. Hem 8. evi düşünüyoruz hem de Akrebin özelliklerini, aydayken nasıl olduğunu ikisini aynı anda düşünüyoruz. Ay hangi burçta ve hangi evdeyse. Evet, o zaman böyle güzelce aktifleşsin. Sonra un, tuz koyarak hamurumuzu yoğurup mayalandırmaya bırakacağız. Bakın hamurum taşmış. Evet, şimdi artık maşallah subhanallah diyerek hamurumu güzelce ayarlayıp şöyle peynir harcımı da hazırladım. Aralarına peynir koyacağım. Üstüne de yumurta sarısı sürüp fırına vereceğim. Öğlene de mis gibi peynirli poğaçalarımızı yiyeceğiz inşallah. Hava hala kapalı. Bu şekilde mis gibi serin havada günümüzü geçiriyoruz çok şükür. Böyle hamurumu açtım. Üzerine de peynirlerimi didikledim. Şimdi bunları rolon gibi saracağım ve keseceğim. Böyle güzelce tepsime dizdim. Üzerine de yumurta sarısı sürüp şimdi fırına verebilirim. Mis gibi peynirli poğaçalarım çıktı arkadaşlar. Böyle mis gibi çıkardım. Şimdi ikinci tepsiyi de koydum. Bir de 2,5 tepsi kadar çıktı. Yani bu bile bir tepsiyi alır diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu hemen boşaltıp tepsiye tekrardan dizeceğim.
Evet, sizler de yapın. Benimle paylaşmayı Instagram sayfasından ve YouTube'dan desteklerinizi bekliyorum. Size günaydın arkadaşlar. Biz şöyle günü, yani günü birlik değil de yani bugün ve yarına şöyle Gelibolu'na gidiyoruz. Hazırlıklarımızı yaptık. Sabahın 7'si şu anda. Şunları da aldım yanıma. Gelibolu'da bir Saros Beach'te bugün günümüzü inşallah nasip olursa, Rabbim nasip ederse bugün orada öyle tamamlayıp yarın da yine orada tamamlamayı düşünüyoruz. Evet, şu şekilde bu da buradaki havlularımız, her şeyimiz burada. Şöyle üstümü de giyindik. Böyle güzel bir vakit, beach'te vakit geçirmeyi ve yarın da dönüşümüz olacak inşallah akşama doğru. O yüzden de şimdiden hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün cuma tabii ki, hepinize de hayırlı cumalar diliyorum. Şöyle göstereyim. Haydi bakalım. Bize iyi yolculuklar ve iyi eğlenceler. Arabamıza indik. Çok şükür hayırlısıyla gidip hayırlısıyla gelmeyi nasip etsin inşallah. Günümüz iyiliklerle, güzelliklerle geçsin diliyorum. Kuşların sesi, şu kuşların sesinin güzelliğine bakın. Harika. Emreler de geliyor bizlerle. Birlikte inşallah gidip gelmeyi nasip etsin. <laughs> Bana sanki cevap veriyorlar. Evet, her şeyimiz hazır çok şükür. Güzel eğlenmeyi nasip etsin diliyorum şimdiden her şeyi. Görüşürüz. Diğer Saros Beach'te canlı müzik de varmış. Şimdi başladılar programa. Böyle kalabalık. Ve denizi de muhteşem ama ileriye gitmeniz gerekiyor. Özkan Bey, keyifsiz gibi görüyorum sizi. Ağzı mı kurudu Özkan? <laughs>
Hararet var.
Ağzı kurumuş Özkan'ın. Şap şap yap Özkan. <laughs> Emre, seni oraya alalım. He? Hadi geç. Geçecek mi? Ne biliyorsan onu çalacaksın. Harika. Güzel, böyle biz günübirlik için beach için geldik. İçinden faydalanıyoruz. Güzel, böyle duşu da var, her şeyi var. Günübirlik burada gelip harcıyorsunuz. Bugün de canlı müziğine denk geldik. Ve burada günümüzü beach tarzında müzik, canlı müzik böyle geçirmeye çalışıyoruz. Denizi de çok güzel ama sığ. İleriye gitmeniz gerekiyor temiz denize girmek için. Çünkü şu kısımlar biraz kötü ama daha ileriye gittiğinizde çok daha güzel temiz denize girmiş oluyorsunuz. Saros Beach Vinhos'tayız.
Her yerde bizim şarkımız çalınıyor bana. Neler neler söylüyor bir dinlesen. Silmek çok zor bu suyu seni kalbimden. Sessizce ağlıyorum dertten kederden. Bir efsane, efsane senle beraber olmak. Gözlerinle buluşup ellerine dokunmak. Saatlerce uzanıp hep yanımda kalmak. Bir efsane senle beraber olmak. Bir efsane, efsane senle beraber olmak. Gözlerinle buluşup ellerine dokunmak. Saatlerce uzanıp hep yanımda kalmak. Bir efsane senle beraber olmak. Sular sızılışına geriye kalan ardından yalnızlık olsa da size de. Akarım sonsuza bir sel gibi, tut Gönlümün olur muyum? Çarparım ne varsa bir gibi.
Merhaba, biliyorsunuz dün beach'teydik. Dün akşam eve geri geldik ve bugün ise tekrardan piknik olsun dedik. Çünkü hava çok güzel. Beach'le ilgili yorumlarımı piknikte yapacağız. Orada görüşürüz inşallah. Bugün de bayramın son günü. Hava böyle güneşsiz ama çok sıcak burası. Bilmiyorum sizin orası nasıl. Neyse, haydi bakalım. Görüşürüz. Böyle masamızı kurduk. Şurada patlıcan mezem, atom, meyvemiz, kavun, her şeyimiz var. Çayımız da hazır. İlkay da salataları yaptı. Orada da etlerimiz pişiyor. Bugünü de burada böyle her zamanki geldiğimiz Mazopat'ta vakit geçiriyoruz. Bilmiyorum sizler neler yapıyorsunuz ama bizim dün beach'teydik. Bugün de piknik yapalım dedik. Öyle. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Gökyüzünde ne var dersiniz arkadaşlar? Terazi. Hatta Oğlak yeni ayına doğru gidiyoruz. Oğlak ayı, Oğlak biliyorsunuz disiplin, sorumluluk demek. Çünkü yöneticisi de Satürn olduğuna göre sorumluluk ön planda olacak ve geleceğe dair planlarımız da olmalı. Evet. O zaman bakar mısınız şuradaki güneşe? Çok tatlış değil mi? Yani dünkü beach'te, beach olarak vallahi gerçekten resmen gittiğimiz beach halk plajı gibiydi. Beach'e dair hiçbir şey göremedik. Yani bir canlı müziği vardı ama yemek, hijyen hiçbir şey yoktu. O yüzden orayı kesinlikle önermiyorum. Saros Beach, Vinaos'tu. Kamping gibi, yani çadırcıların kamp yeri gibi bir şeydi. O yüzden de hiç hoşlanmadık. O yüzden de gece bile kalmadık orada. Sonra günümüze evde devam ettik. Bugün de pikniğe geldik. Böyle burada vakit geçiriyoruz. Sevdiklerinizi lütfen sevdiklerinizin yanında tutun. Sevmediklerinizi ise uzakta tutun. Mutlu hafta sonları hepinize. Hepinize günaydın arkadaşlar. Mutlu pazarlar diliyorum. Kızartma yaparken saçımı bağlamak adetimdir. Çünkü yağ koktuğu için yağ kokmasını istemedim. Bugün epeydir yapmamış olduğum pişiyi yapacağım. Hamur aldırdım Özkan'a sabahtan. Onu yapacağım. Kızartmak için de hazırlıklarımı yaptım. Masamı da hazırladım. Bol yeşillik, domates, badem. Hepsini de koydum. Şimdi kızartıp güzel bir kahvaltı yapacağız. Bayram bitti. Çok şükür hayırlısıyla tamamladık. Dünkü pikniğimiz de çok güzel geçti. Artık normal herkes rutin hayatına devam etmeye başlayabilir. Hepinize şimdiden mutlu pazarlar diliyorum. Hamurlarımı pişirdim. Bugün kahvaltımız böyle.
Pişi hamurundan güzel bir kahvaltı oldu tabii ki, bu vazgeçilmezimiz yazın. Yeşillikler de öyle. Hepinize şimdiden mutlu pazarlar. Kahvaltımızı yaptık. Arada da lütfen evinizde böyle adaçayı tütsülemeyi unutmayın. Tüm kötü enerjilerden, negatif enerjilerden kesinlikle çok güzel temizliyor. Bunu da arada evde kötü enerjilerden kurtulmak amacıyla adaçayı koklatma, tütsülemeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, maalesef Madımak katliamı 30. yılını kutluyoruz. Gerçekten insanlık dışı. Böyle bir katliamı kim yaptıysa Rabbim onların her türlü hesabını sorsun. Yüreklerimiz yanıyor yani. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok güzel boşnak mantısı için, rebisa için hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bugün canım epeydir onu istiyordu. Şimdi güzel dinlenmiş. Bakar mısınız şunun yumuşaklığına, parmak izlerim kalıyor. Şimdi bunları güzelce yoğurup açacağım. Mis gibi tereyağlı böyle güzel akşama güzel bir mantı iyi gider. Ve boşnak mantım hazır. Bol tereyağlı arkadaşlar. Böyle çok güzel dizdim. Bol tereyağımı da üstüne döktüm. Şimdi fırına girmeye hazır artık. Un, su, tuzdan sadece hamuru yapılıyor. Ve bol tereyağı ile birlikte incecik bir hamur açıp rulo şeklinde sarıp bu şekilde benim gibi diziyorsunuz. Birçok videomda da mevcut. Oralardan izleyebilirsiniz tekrar. Mantım çok güzel fırında pişiyor. Yani boşnak mantısı. Biz rebisa diyoruz ona ve çok da seviyoruz. En sevdiklerimizden biri. Fırında pişiyor. Bir yandan da böyle güzelce sarımsaklı yoğurdunu da hazırladım arkadaşlar. Piştiği gibi hemen yoğurdunu döküp çekmesini bekleyeceğim. Evet, mis gibi rebisam böyle mantılarım, yani boşnak mantısı, rebisa bir yandan da deniliyor. Onu da söylemek istiyorum. Çok güzel pişti. Şimdi sarımsaklı yoğurdunu döküp bu tepsiyi de üstüne kapatıp çekmesini bekleyeceğim. Bir yandan da çayımı da koydum. Güzelce sosladım arkadaşlar. Şimdi böyle güzelce tepsime sarımsaklıyı döktüm. Şimdi şöyle güzelce kapatıp sosunu çekmesini bekleyeceğim. Bu şekilde çok güzel emiyor. Evet, böyle güzelce yoğurdunu çektirdim. Şimdi böyle ortaya tepsiye koydum. Özelliği de böyle zaten tepsiden yenmesi. Evet, sizler de yapın lütfen. Yorumlarda buluşalım. Desteklerinizi de bekliyorum. Evet, yeni haftamıza başladık. Ben de yeni haftaya başlarken vlogumu sizlere yükletip izletmek istiyorum. Bayramı atlattık. Çok güzel bir bayram geçirdik. Sözcü TV izliyorum. Benim vazgeçilmez kanalım. Hatta Ebru Ebru Baki ile ekonomi haberlerini dinlemekten de çok keyif alıyorum. Evet. Son dini bayramımızı da yaşadık çok şükür. Çok güzel bir vlog oldu. Çok güzel keyifle geçirdik. Bugün yeni bir haftaya başlarken oğlumun yeni iş başvurusunu da yaptı. İnşallah rast getirsin. Arabanın birkaç sorunu vardı. Onu halletmeye gittiler. Bakalım bugün ilk iş görüşmesini yapacak. Hayırlara vesile olsun diliyorum. Diğer vlogda da bunun haberini sizlere veririm. Ayrıca bugün bir Oğlak süper dolunay yaşayacağız. Özellikle dolunay zamanında ilk 3 gün ve 3 gün sonrasında dişler, kemikler, dizler, bunlarda biraz problem yaşayabiliriz. Uykusuzluk yaşayabiliriz. Çünkü dolunaylar tamamlanmalar ve sonlanmaları da anlatır. Hangi evimizde dolunay yaşayacaksak bu ev konularla birlikte süper bir dolunay Oğlak konularıyla ilgili. Oğlak nedir? Genelde geleceğe planlı odaklı yaşamak, sorumluluk odaklı olmak demektir. O yüzden de bakalım hangi evimizde yaşıyorsak bunu o konularla ilgili, Oğlak konularıyla ilgili sorumluluk, Satürn odaklı, sorumluluk odaklı, gelecek planları odaklı bir dolunay yaşayacağız. Evet, lütfen desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. İzlemeyi ve beğenmeyi ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrar haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.